Selam arkadaşlar, ben Efe. Ve bugün Madness Combat eleştiri yapacağız. Ben aslında bu oyunu çok seviyorum. Çok sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Hem oyun hem de bunun bir <clears throat> dizisi var. Bunun dizisini tam hatırlamıyorum. Hatta şimdi bakayım dizisine. Bir dakika. Madness Combat. Oo, çok iyi lan. Bakın tam kaç? 18 videoluk bir dizisi var. Dizi de çok güzel oluyor. Arkadaşlar. Yani oyun benim sevdiğim bir oyun. Hem de öyle güzel bir oyun ki ya öyle mi öyle değil. Oyunu seviyorum. Oyun bayağı güzel. Bunun dizisi 18 bölümden mi ne oluşuyor? İşte <clears throat> 18 bölümden oluşuyor. Ondan sonra ben hatta bunu izledim. Çok da güzel. Oyunu da güzel. Şimdi ama şöyle bir şey var. Oyununda <clears throat> oyunu biraz zor. O artık sana yani oyun birazcık zor. Ama gerçekten çok güzel yapmışlar. Oyunun kalitesi ve ondan sonra dizinin kalitesi falan. Sizin için kalitesi gelebilir ama cidden çok güzel. Yani öyle bayağı güzel. Benim sevdiğim bir oyun ve dizi olmuştur kendisi. Bunun dizisi demişim 18 şeyden falan oluşuyor ama normalde orada işte mesela 14 diyor. 14. bölüm 14. bölümün nokta ikisi öyle yapıyor. Ama oyunun kendisinde sıkıntı yok. Oyun aşırı güzel. Yani aslında oyun öyle güzel. Kendisi de güzel. Şimdi biraz oyundan bahsettim ama yani çok güzel bir seri bu. Seri bayağı güzel, aşırı güzel.
Ben çok sevdim. Yani böyle savaşmayı anlatıyormuş gibi gibi oluyor. Yani hoşuma gidiyor. Ne yapayım ya? Ya hoşuma gidiyor. Cidden hoşuma gidiyor. Serisi, ne bileyim işte oyunu harika yani. Oyunda sitesini söylemeyeceğim. Telif yiyebilirim. Oyun sitesini söylemeyeceğim. Ya, telif yiyebiliyorum yani. O biraz sıkıntı olduğu için söyleyemem. Ama Flash oyunu olduğu için Flash'ın bir oyun olduğunu söyleyebilirim size. Ya aslında Flash şöyle. Eskiden oyunları yapan, yani küçükken mesela benim amcamın anlattığı gibi oyunlara bir şey yükleyemezken veya bilgisayara bir şey yükleyemezken bu Flash oyunlarını oynarlarmış. Gerçi Flash oyunda da bir sürü güzel şey oyunlar falan var. Şimdi Flash'a geldik. Bizim aslında amacımız Madness Combat ama Flash'tan da bahsetmek istedim arkadaşlar. <clears throat> Yani güzel yani. Her şey güzel yani arkadaşlar. Madness Combat serisini seviyorum. Sonuna kadar seviyorum. Öyle güzel, öyle güzel anlatılmış ki karakterler, ne bileyim savaşlar falan filan. Onlar çok güzel anlatılmış abi. Yani ne diyeyim yani, adamlar yapmış abi, ne yapayım. Adamlar yapmış yani. Bir de çok güzel yapmış. Bayağı güzel yapmışlar. Neyse, eleştirimiz bu kadardı arkadaşlar. Biraz kısa oldu ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.